Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transfer olduğunu bilmeyen genç Mustafa, ailesiyle Fenerbahçe maçını izlemek için Kadıköy'e gitmişti. Genç Mustafa maç sırasında Fenerbahçe'nin yeni transferi Kerem Aktürkoğlu'nu görünce babasına "Baba, bu adam bizim kaleye gol atmamış mıydı?" dedi.
Koydu Mert, atakları devam ediyor. Kerem.
Genç Mustafa ani bir öfkeyle babasının iPhone 14 Pro Max'ini sahaya fırlattı. Neyse ki fırlattığı telefon hiç kimseye isabet etmemiş ancak telefonun arka camı kırılmıştı. Mustafa'nın babası telefonunu yurt dışından aldığı için farklı bir servise yaptıramamış, sosyal medyadaki paylaştığımız videoları gördükten sonra Instagram üzerinden bizlere mesaj atarak telefonu servisimize anlaşmalı olduğumuz kargo firması aracılığıyla ücretsiz olarak gönderdi. Gereken kontrolleri sağladıktan sonra kasa değişim işlemini büyük bir titizlikle gerçekleştirip cihazın donanımsal testini yapıyoruz. iPhone 14 Pro Max'i ilk günkü görünümüne kavuşturup genç Mustafa'nın babasına teslim ettik. Siz siz olun, sahaya yabancı madde atmayın. Son dakika transfer haberlerine dair her şey AyFixste'de.